Bizim esas amacımız şu an hep Ukrayna'da. Ukrayna'da savaş durumda bilesiñiz. Şimdi savaş, savaş durumdayız. Hem de çetin bir savaş. Esas amacımız burada yardımlar bulmak. Çeşit türlü teşkilâtlardan, derneklerden görüşmeye niyetindeymiz. Hem de Diyanet işbirliği sağlamak niyetindemiz inşallah. Bunu düşünüyoruz çünki savaştan soñra maalesef Diyanet işleri Ukrayna topraqlarında durdu. Amma o arada da bütün Türkiye biliyoruz ki de devlet organları çalışıyor işte. Bütün esas şu an mesela yakın olayı söyleyeyim size. Belki de bilmiyorum yani Türkiye ne, ne kadar bunu bildi ya da bilmedi. Yakın zamanda bizim camimiz harap gördü. Yani bir raket geldi, vuruldu mesela. Din topluluklarımız var, çalışan din topluluklarımız var. Orada şartlar yapmak içün. Aslında da bütün olduğu projeleri savaştan hangi projeleri yürseteydik, onu da yapabiliriz şu an. Yani gıza projeleri olsun, Ramadan projeleri, kurban projeleri. Yani insan yardımı çerçevesinde. Biliyorsunuz ki Herson bölgesi işgal altında kaldı. Çoq oradan göçen insanlar var, müsülman aileler. Ya düşünüñiz ki, Qırım işğali ola 2014-te, bu insanlar Herson bölgesine keçe. Ondan soñra bu savaş başlay. O bölgeden insanlar merkeziy bölgelere yine de intikal eteler, keçeler. Bunlar yani bir sürü ihtiyacları var. Yani kira insan alıyor. Çoq sıqıntılı yani mesele. İnsanlara yardım yapmaq lazım. Şu an Allağa şükür bütün pencereler yani vaqtınca qapatıldı. Böyle vaqtınca, esas olaraq değil de. Şu an esas ihtiyac eñ azından bütün pencereleri değiştirmek. Orada bütün mobilyeleri, harap gören mobilyeleri değiştirmek. İşte eñ azından mesela bu camiyi konuşsaq bu ihtiyac var. Amma başqa bölgelerde de başqa ihtiyaclar var. Yani biliyorsunuz Türkiye devleti hem er daima devlet hattından çalışar. Onıñ içün biz esas maqsadımız Diyanetle işbirliği sağlamaq. İşte devlet devlet organı Diyanet buna devreye geçmek gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Diyanet gelse bütün projeleri başlatabiliriz. Ukrayna bu çetin savaşta dik duruyor. İşte kendi istiklali, kendi bağımsızlığını bütün dünyaya körsete, inşallah bu savaşı kazanacaktır. Biz de Ukrayna tamırlı halkı olarak bunu da göstereceğiz inşallah. Son noktamız Kırım'dır inşallah. Sonuna kadar gideceğiz inşallah. Mücadelemiz devam ete. Kırım serbest olacak inşallah. Ben buna eminim. Her daim bunu söylüyorum.